İstanbul'da Pendik Belediyesi üniversiteye yeni başlayan öğrencileri desteklemeye devam ediyor. Belediye başkanları bu yıl destek yardımının arttırıldığını öğrencilere müjdeledi.
Üniversiteye ilk adımını atacak öğrencilerimizin de cep harçlıklarını bir şekilde vermiş olacağız.
Üniversite kayıtlarının tamamlanması ile birlikte öğrenciler burs bulma, destek bulma telaşına düştü. Her ne kadar vakıflar, farklı kurumlar öğrencilerin arkasında olsa da belediyeler de öğrencilere destek sağlıyor.
Bunu artık geleneksel hale getirdik. Şimdi geçen yıl yaklaşık 3200 civarında öğrencimiz bundan faydalanmış oldu. Şu ana kadar müracaatlar 4000'e yaklaşmış vaziyette.
Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin bu yıl desteklerin artırıldığını belirtti.
Öğrencilerimizin bu konuda talepleri yoğun olmaya başladı. Biz de buna istinaden öğrencilerimizi bir nebze de olsa rahatlatmak adına geçen yıl başlatmış olduğumuz bir programla öğrencilerimize geçen yıl 750 lira, bu sene de 2000 lira vermek suretiyle onlara katkı sunmaya çalışıyoruz.